Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süt burger yapacağız. Öncelikle bir kaba iki adet yumurta kırıyorum. Üzerine yarım çay bardağı şeker ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki su bardağı süt ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı da kakao ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Son olarak iki su bardağı unumu da ekledikten sonra çırpıyorum. Çırpma işlemim bitti. Şimdi güzelce tavada pişiriyorum. Bu şekilde tavaya döktüm. Kabarana kadar bekleyip çeviriyorum.
Pankeklerimiz hazır. Şimdi kremasına geçiyoruz. Bir kabın içine bir paket krem şantiyi ekledikten sonra üzerine bir paket krema ekliyorum. Ve üzerine tekrardan bir yemek kaşığı bal ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Kremam hazır. Dolaba kaldırıp bir yarım saat bekletiyorum. Evet arkadaşlar, yarım saat doldu. Kremamı dolaptan çıkardım. Sıkabilmek için bu şekilde bir buzdolabı poşetinin içine koydum. Sizde sıkma aparatı var ise onunla da yapabilirsiniz. Yapmış olduğum kremamı pankekin içine sıkıp bu şekilde üstünü kapatıyorum. Süt burgerlerimi bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabına koyup bir saat bekletiyorum. Süt burgerleri buzdolabından çıkardıktan sonra bu şekilde yarısını çikolataya batırıp sırasıyla diziyorum. Ben iki paket sütlü çikolatayı erittim. Bu şekilde altına yağlı kağıt sardım. Çikolataların daha rahat çıkabilmesi için. En sonunda soğuması için buzdolabına tekrardan koyuyorum. bir iki saat bekledikten sonra servise hazır. Servis aşamasını bir bardak süt ile yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.